Selamlar, merhabalar, yeniden hoş geldiniz. Beni Instagram'dan takip edenleriniz yaşadığım sürece direkt benimle beraber ortak oldunuz. Ancak şu anda geçmişi size birazcık fotoğraflarla, destekleyebildiğim kadar videolarla anlatmak istiyorum. Aslında gezinin tamamını bir video, bir vlog şeklinde çekmek çok isterdim. Ancak çok yoğun bir zamana denk geldi. Bir de biliyorsunuz koronavirüsten dolayı zaten yolculuklar da orada kalmaktı birazcık problemliydi ve ben ekstra ekstra yaşadım problemler. O yüzden videolarımız ne tam oldu ne istediğimiz gibi oldu. Ancak size elimdeki videolarla ve fotoğraflarla birlikte bir serüven anlatacağım. Anlatma videosu olacağı için çok kısa bir video olmayacaktır. Ancak benimle beraber izlerken hissettiklerimi görebileceğiniz ve zaten Instagram'dan da takip ediyorsanız hafiften fikriniz olduğu için çok sıkılmayacağınızı umuyorum. Ben çünkü yaşarken hiçbirini sıkılmadım, emin olabilirsiniz. Yalnız çok streslendim. Ayın 23'ünde biliyor musunuz bilmiyorum ancak biz Kıbrıs'a bir böyle seyahate gittik. Seyahatten önce tabii ki Türkiye'de önce bir PCR testi vermeniz gerekiyor. Ve bunu uçuşunuzdan 3 gün önce vermiş olmanız gerekiyor en geç. Türkiye'deki PCR testleri zor değildi. Çünkü zaten Türkiye'desiniz, hastaneler yapıyor. Sadece işte biletinizi göstermeniz gerekiyor. Yurt dışına çıkacağım zorunlu diye. Orada bir problem yok. Daha sonra uçuş günümüz geldi. Buradan güzelce hazırlandık. İşte birkaç tane fotoğraf atmıştım, görürsünüz. Uçağa biniyoruz. Uçağa ilk bindiğimizde Türkiye'den, bu Türkiye'deki PCR testlerinden sonra hani uçağa binerken de böyle size tam böyle koridorda şu şekilde şöyle göstereyim, hijyen setleri dağıtıyorlar sürekli. Bunların içinde bir adet maske ve iki adet de antiseptik mendil çıkıyor. Böylece hani bunu ayarlamışlar. Yemek ikramını tamamen kaldırmışlar. Hiçbir şekilde yiyecek vermiyorlar. Su veriyorlar sadece. Suyu da şu şekilde aynı 3 kişilik ya koltuklar. Aynı sıradaki herkes aynı anda maskesini indirip suyu içemiyor mesela. İşte önce işte atıyorum pencere kenarındaki içtiyse o maskesini kaldırdıktan sonra ikincisi çıkartıp içiyor. O şekilde. Ve size yolda giderken hem gidişte hem dönüşte oldu bu. Birer böyle bilgi kağıdı veriyorlar. O bilgi kağıdına işte en son hangi ülkelerde bulunduğunuzu, herhangi bir şikayetiniz olup olmadığını, koronavirüs geçirip geçirmediğinizi ya da bir temasınız olup olmadığını yazıyorsunuz. Ve işte hani yalanım, bunlarda bir yalancılık yaptığım, sahtekarlık yaptığım anlaşılırsa hakkımda yasal işlem başlatılabilir diye de bir imza atıyorsunuz. Ve bunu havalimanına teslim ediyorsunuz orada. Bu şekilde gittik zaten böyle. Kıbrıs'a vardık. Çok sıcak bir memleket. Önce onu söyleyeyim. Kıbrıs'ta her şey çok güzel. İnsanlar çok tatlı, ortam çok tatlı. Ben çok sevdim ancak ulaşım çok pahalı. Yani İstanbul'da yaşamamıza rağmen taksi fiyatlarına inanamadık. Bir günde taksiye 600 lira verdiğimiz günler var yani. Daha sonra Kıbrıs Havalimanı'na iner inmezse orada bir daha bir PCR testi yaptırmanız gerekiyor. Havalimanında bekliyorsunuz. Belgelerinize bakılıyor. Zaten negatif belgenizle gidiyorsunuz. Ancak Kıbrıs girişinde bir kere daha vermeniz gerekiyor. Hemen havalimanında orada bulunan sağlık bir yer ayarlamışlar. Orada hemen bir koronavirüs testi daha veriyorsunuz. Bu arada şu fotoğrafı koronavirüs durumunda her zaman görmüşsünüzdür. Böyle burnunuzda ta arkaya kadar giden korkunç şekli. Ancak PCR testi öyle değil yani oraya kadar sokmuyorlar, emin olabilirsiniz. His olaraksa böyle gözünüzde hani böyle hapşırmak gibi böyle hafif acı duyuyorsunuz ama böyle hani sizi ağlatıp yerden yere vurduracak bir şey değil. Yani 2 dakikada sonra hemen böyle rahatlıyorsunuz. Önce boğazınızdan, daha sonra burnunuzdan alınıyor. Testlerimizi de verdikten sonra valizlerimizi aldık ve orada bir ev vardı, ev tutmuştuk. Eve gittik. Buraya kadar bir problemimiz yok. Ertesi günlerde işte birazcık orada yapmamız gereken işler var. Onları hallediyoruz. Birazcık geziyoruz. Güzel vakit geçiriyoruz. Ayın 25'inde biz bir restoranda oturmuş yemek yiyorduk. Güzel bir yemek yerken bir anda Turkish Airlines bizi aradı ve dedi ki uçağınız iptal oldu. Geri dönüş uçağımız. Neden? Sabah aslında bizim uçağımız sabah 9'da Kıbrıs'tan kalkıp 11.30'a doğru da Türkiye'ye inecekti Sabiha Gökçen'e. Ancak o günkü uçak iptal olmuş ve dediler ki uçağınızı, uçuşunuzu değiştirmek zorundayız. Ne yapacağız? Kaçta var? Aynı günün akşam saat 5.45'te bir tane vardı. 17.45'teki uçuşu alalım. Keşke olmasaydı ama ben şöyle dedim, hani vardır bir hayır, hayrını göreceğiz biraz sonra. Belki de o gün biz restoranda o yemeği yerken ben kimliğimi çoktan kaybetmiştim. Ancak bizim bundan daha haberimiz yoktu. Ve sabah 9'da olsaydı uçağım maalesef ben Kıbrıs'ta kalacaktım. Çünkü o gün öğlen saat 12'de konsolosluktan çıktık. Ve ben akşam 5'teki uçağa böylece yetişebildim. Şimdi ayın 26'sındaysa çok güzel gezelim dedik. Bugün Magosa'ya da gidelim, işte Lefkoşa'ya da gidelim, orada vakit geçirelim. Daha önceden denize girmiştik ama Girne tarafında denize girmiştik. Bu sefer Magosa'da çok güzel bir yerde denize girecektik. İşte bunların hepsini güzel bir vlog çekelim. Bir günlük de olsa Kıbrıs vlogumuz olsun dedik. Şimdi size o gün çok güzel hazırlanıp çok büyük bir heyecanla yaptığım vlog açılışını izlemenizi istiyorum. Oraya bir gidelim. Selamlar, merhabalar, hoş geldiniz. Burada olmayı çok özlemişim. Bugün sizinle birlikte gezeceğiz. Sanırım bu benim ilk vlogum olacak. İlk vlog denemem olacak daha doğrusu. Vlog olarak da böyle çok sıradan şeyleri yapmak istemiyordum. Yani herkes vlog çekiyordu ama çok bilmiyordum. Hayatımda böyle çok değişik olaylar yok. Ama bu sefer değişik bir olay oldu ve Kıbrıs'a geldik. Kıbrıs'ta size, yani beraber Kıbrıs'ı gezelim istiyorum aslında. Bugünü beraber ayıralım diye. Sanırım bugün buradaki 3. mü 4. mü günümüz. Bugün geziye ayırdığımız için, yani daha çok gezeceğimiz için bugün hep beraber gezelim dedik. Kıbrıs'ta bana farklı gelen şeyleri ya da işte Türkiye'de aynı olmayan şeyleri birazcık konuşalım istedik. Şimdi aynı olmayan şeylerden bir tanesi, her yerde Türkçe konuşuluyor. Tabelalar Türkçe. Sanki Türkiye'de gibisiniz ama aslında Türkiye'de değilsiniz. Bunu çok net hissedebiliyorsunuz. Mesela Türkiye'ye göre ya da İstanbul'a göre en azından her yerde böyle değil ama insanlar çok daha cana yakın. Böyle çok daha yardımsever, çok daha rahat sorabiliyorsunuz, hareket edebiliyorsunuz. İnsanlar çok daha fazla size yardım etmeye çalışıyorlar. Bunu görebiliyorsunuz. İkincisi, burada hala kontör olayı var. TL yüklemiyorsunuz, kontör yüklüyorsunuz. Telefonu açtığınız zaman işte 4 kontörünüz kaldı falan diyor. Bunu duymayalı, ben bunu en son ne zaman duymuştum? Sanıyorum ortaokulda falan duymuştum. O yüzden böyle bu çok ilginç geldi.
İnsanlar burada hala çok Facebook kullanıyorlarmış. Yani hani Instagram ya da diğer Twitter sosyal medya ağları o kadar yaygın değilken hala deli gibi Facebook kullanma olayı var. Sanki böyle bir yabancı bir yerdesiniz ama Türkçe konuşuluyormuş gibi öyle bir değişik bir havası var. Çok sıcak. Gerçekten inanılmaz sıcak. Kışları da böyle geçiyormuş. Kışları da böyle serin, çok soğuk kışlar değilmiş ve biz burada tam Ağustos ayındayız. Hani sıcağın doruk olduğu yerde. Gerçekten cayır cayır yanıyor. Ne gece uyuyabiliyoruz, ne sabah yürüyebiliyoruz. Her tarafımız yanıyor yani. Böyle çok yoğun güneş faktörlü kremlerle çıkıyoruz ki ben bile yanmayayım diye. Onun dışında çok güzel ama. Yani böyle her şeyle çok güzel. Değişik ürünler var bir kere. Ben çok sevdim, bilmiyorum. Şimdi hep beraber gezmeye gidelim. Bakalım, görelim burada neler var. Açılışı izledikten sonra ne kadar heyecanlı olduğumu ve ne kadar güzel hazırlandığımı gördünüz. Gerçekten çok mutluydum. Neyse, çıktık yola. Videoyu çekemedim. Nedenini size burada çok net açıklayamayacağım. Çünkü öncesinde olayın arka planlarını daha iyi bilmeniz gerekiyor. Ancak şöyle kısaca söyleyebilirim. Böyle Magosa'ya kadar gittiğimiz bir anda yaşadığımız bir problemden dolayı Lefkoşa'ya geri dönerek böyle 3 saatimize yakın heba olan yollarda kaldığımız, gidemediğimiz ve hiçbir şey yapamadığımız bir gün oldu. Gerçekten, gerçekten çok sıkıntılı ve çok çok kötü bir gün oldu ve ben bunu tamamen dedim ki bu sadece nazar. Hani Instagram'da paylaşmıştım aslında gezmek istediğimi, dedim ki hani nazar değdi ve başımızda o gün hani dedim ki daha kötü ne gelebilir? Keşke bunu demeseymişim. Hani zaten çok üzüldüm, çok moralim bozuldu ve yapmamız gereken işler yapamadık, yarım kaldı. Ayın 27'sinde Alper'le vakit geçirdikten sonra eve geldik. Artık ertesi gün uçuşumuz olduğu için de hani eşyalarımızı güzelce yerleştirelim. Eşyalarımızı yerleştirdik. Zaten böyle ama moralim çok bozuk yani. İstediğim hiçbir şey yapamamışım, vloglarımı çekememişim, işte istediğim denize girememişim falan. Dedim ki kimliğimi de böyle çantamın ön gözüne koyayım ki yarın uçakta kolayca çıkartayım, uğraşmayayım. Cüzdanımı açtım. Alper'e dedim ki Alper kimliğim bende değil sende mi? Alper baktı cüzdanına, Alper'de de yok. Çantalarımıza bakıyoruz. Oraya bakıyoruz. Ceplerimiz, şuralar buralar, evin altı üstüne geldi. Tekrar streslendim onları <laughs> düşününce. Evin altı üstüne geldi. Yerleştirdiğimiz bütün malzemeleri çıkarttık, arıyoruz. Ancak benim kimliğim yok. Elim ayağım birbirine girdi ama henüz böyle elden de bırakmak istemiyorum sakinliği. Çünkü düşünmem de lazım ama hani bıraksanız saatlerce yere yatıp tepinerek ağlayacağım. O durumdayım. Bir yandan da bana sevgili kocam diyor ki sen burada kaldın. Ben mahvolmuş durumdayım. Bana diyor ki kaldın Zeynep, yani sen gelemiyorsun. Akşam saat 00:47 ben konsolosluğu aradım. Türk konsolosluğunu. Aklıma o geldi çünkü yapacak hiçbir şeyim yok. Dedim ki böyle böyle. Ben kimliğimi kaybettim ve dedim bugün yani hemen 28'inde birkaç saat sonra akşam 5'te benim uçuşum var. Ancak dedim Türk vatandaşıyım, ayın 23'ünde gelmiştim.
Konsolosluktaki adam dedi ki, operatör, sakin ol dedi, bunu hallederiz, sana geçici bir seyahat belgesi vereceğiz. Sadece dedi sabah 8'de gideceksin emniyete, emniyetten bize bir belge getirmen gerekiyor. Onlar biliyor. Emniyetten belgeyi al ve Lefkoşa'daki konsolosluğa gel. Peki dedim, hemen kapattım. Polis merkezini aradım. Hemen Girne Polis Müdürlüğü'nü aradım ve dedim ki böyle böyle ben konsoloslukta konuştum, bana bunları söylediler. Oradaki adam da dedi ki evet, ancak dedi bu belge öyle hızlı çıkmaz. Onların istediği belge. Buraya gelirken 2 tane pul alacaksın, işte vesikalık fotoğraf getireceksin. Şöyle böyle o bana anlattı ne yapmam gerektiğini ama o bana hani belge o kadar çabuk çıkmaz dedi ya, benim zaten kulaklarım böyle uğuldamaya başladı. Kalbim kulağımın burasında atıyor. Yarısını duydum, yarısını duymadım. Oradaki memur beyin bana söylediklerini. Kapattım. Hala aklımda şey dönüyor. Belge o kadar hızlı çıkmaz. Belge o kadar hızlı çıkmaz. Ve o sırada öğrendim ki konsolosluk sadece 12'ye kadar çalışıyor. 12'den sonra Türk konsolosluğu kapalı. Kıbrıs'ta size mesai saatlerinden <laughs> bahsedeyim. Ülke çok rahat bir ülke. Bizim buradaki gibi saat 8'de başlayıp 5'e kadar devam eden mesailer yok. Saat 10.30 gibi mesailer başlıyor. Saat 2.30'da da bitiyor. Her yeri kapatıyorlar. İnsanlar çok rahat, bu kadar az çalıştıkları için kendilerine ve ailelerine çok daha rahat vakit ayırıyorlar. Geziyorlar, yiyorlar, içiyorlar. O yüzden stres seviyesi çok düşük. Herkes mutlu ülkede. Bayağı mutlular yani. Hiçbir problemleri yok. Bu insanların genel durumuna da yansıyor arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Herkes mutlu olduğu için de kimse kimseye sinirli değil. Kavga yok, gürültü yok, bağırmıyorlar, çağırmıyorlar. Problem olmadığı için polis de çok rahat. Polisler de mesela gittiğimizde emniyet müdürlüğüne polisler öyle çok gergin, böyle sinirli ya da çok böyle işleri başından aşkın şekilde değildi. Gene polisler de çok mutlu, işlerini halletmeye çalışıyorlardı. Böyle ve konsolosluk saat 12'ye kadar çalışıyor olduğu için de ben ağlamaya başladım. Kaç saat ağladım? Saatlerce. Sabaha kadar ağladım <laughs> arkadaşlar. Ağlıyorum bir yandan, ne yapacağımı bilmiyorum. Dağıttım her şeyi, topladım. Çünkü ertesi gün hani uçağa yetişmeyi de istiyorum. Alper dedi ki hani gel birazcık seni yatırayım, uyutayım. Çünkü çok ağlıyorum yani, kendimden geçtim. Sabah kalkıp gideceğiz. Hani uyudum birkaç saat ama böyle korkunç rüyalarla zaten çok stresliyim. Kendimden geçiyorum. Sabah saat 6.30 gibi kalktık, hazırlandık ve emniyetin yolunu tuttuk. İşte o sırada dediği gibi pulları aldık, resim çektirdik. <laughs> O resmi koyayım mı bilmiyorum. Fotoğrafçıya girdim fotoğraf çektirmek için ama böyle elim ayağım titriyor zaten, çok kötüyüm, böyle ağlamaklıyım. Fotoğrafçı bana böyle üzüldü ve dedi ki sana bir tane de hediye bir fotoğraf çekeyim. Beni böyle bir yere geçirdi, biraz değişik bir fotoğraf. Diyor ki bana gülümse ama gülümseyemiyorum. Diyor ki lütfen içten gülümser misin? Böyle zorla gülümsedim, bir fotoğrafımı çekti. Bu dedi sana benim hediyem olsun yani, çok üzgünsün. Hemen oradan aldık o vesikalıkları, pulları, pul için para ödedik. Polis merkezine gittik, başvurumuzu yaptık ve ben polis merkezine gittiğimde akşam konuştuğum ve bana işte pul alman gerekiyor şöyle böyle diyen ve belgen çabuk çıkmaz diyen polis memuru daha oradaydı sanırım. Gece onun mesaisiydi, daha bitmemişti. Dedi ki ben seninle konuştum dedim, evet böyle böyle. Ancak benim o kadar üzgün ağlıyor durumda olduğumu görünce İnsanlar gerçekten çok yardımsever, çok cana yakın. Beni güldürmeye çalıştılar, şakalar yapıyorlar, böyle işte sakin ol falan.
Merhabalar tekrardan. Şu anda Emniyet Müdürlüğü mü deniyor?
Hı hı.
Şurada görebileceğiniz üzere bir emniyet müdürlüğündeyiz.
Çekeyim mi?
Çekebilirsin istersen. Ben size böyle eğlenceli güzel bir vlog çekmeye çalışıyordum. Gezili mezili ama onun <laughs> yerine böyle ne kadar karamsar, ne kadar zor bir gün geçirdiğimi size göstereceğim. İlerleyen kısımlarda anlatacağım. Buradan Lefkoşa'ya koşturarak gitmemiz gerekecek Büyükelçiliğe. Umarım hallolacak. Birazdan tekrar görüşürüz.
Oradaki bütün polis memurlarına, daha sonra konsolosluğa geleceğim. Konsolosluktaki o memurlara, o artık çok teşekkür ederim. Bana ne kadar yardım ettiklerini bilseniz, benim işimin aciliyetini anlatınca işleri çok hızlandırdılar, o belge evrak işlerini. Belgeyi aldık. Saat size oldu 10. 10'da çıktık ve Girne'deyiz. Lefkoşa'daki konsolosluğa acil yetişmemiz lazım. Konsolosluktaki işlemin ne kadar süreceğini bilmiyorum ancak 12'de kapanacak. Hemen bir taksi aradım. Dedim ki ben Girne Emniyet Müdürlüğü'nün önündeyim abi. Bana çok acil bir taksi lazım. Lefkoşa'daki Türk konsolosluğuna yetişeceğim ama dedim çok acil. Tamam hemen gönderiyorum taksi dedi. 2 dakika içerisinde taksiniz orada. Gerçekten taksi geldi. Bu arada Lefkoşa'daki taksilerin hepsi aşırı lüks, onu söyleyeyim. İnsanlar arabaları o kadar lüks değil. Ancak taksilerin hepsi çok lüks, çok hız yapabilen çok güzel arabalar. Geldi ve şansımıza gelen taksici de çok tatlıydı yani. Çok tatlı bir abiydi. Trabzonluydu, Alper'in hemşerisiydi. O yüzden böyle muhabbet ettik. Dedi ki ben seni yetiştiririm, sakin ol. 32 dakikada mı gittik Lefkoşa'ya? Konsolosluğun önüne bir geldik. Konsolosluk böyle. Abi dedi ki seni üzmek istemiyorum ama dedi sen buradan bugün çıkamazsın. Yani dedi senin ne işlemin yetişir ne de başka bir şey, seni burada zaten dedi önlerine de almazlar. Ne yapalım dedi. Dedim ki abi hani denemek zorundayım dedim. Ben bugün o belgeyi almak zorundayım. İndik taksiden. Aslında taksici bizi bekleyip geri götürecekti ama dedim ki abi ne kadar süreceği belli değil, bekleme sen git. Ama bana dedi ki çıktığın zaman beni ara, ben geleceğim. Bana numarasını verdi. Konsolosluğa geldim. Önü kaynıyor. Her taraf zaten sıcağın altında herkes bekliyor. Ve içeriye tane tane alıyorlar. Koronavirüsten dolayı böyle önce ateşiniz ölçülüyor. Tek tek girebiliyorsunuz. İşlemini yapan çıkıyor. Yenisi giriyor. Elimde belgelerim var. Kayıp belgem işte hani kimliğimin kaybolduğu belge, başka bir şeyler falan. Oradaki memura gösterdim. Dedim ki abi benim dedim bu belgeleri aldım geldim, kimliğim kayıp ve dedim 5 saat sonra uçağım var. Bana dedim acil bir seyahat belgesi lazım, yoksa dedim burada kalacağım ve çok korkuyorum. Bekle burada dedi. İçeriye gitti. Geldi. Burada dedik böyle o kadar kalabalık ki kimliğini kaybetmiş olan biri vardı dedi. Elimi kaldırdım. Gel sen içeri dedi ve beni ilk aldılar. Değil mi? Direkt aldılar beni. Hemen içeride işlerimi hallettik ve konsolosluktaki işlemim 4 dakika sürdü.
Konsolosluktaki işlemim 4 dakika sürdü. Bana dediler ki, yani benden önce bir kişi vardı sırada, onun işlemi uzundu. Ben yarım saat sadece onu bekledim. Yoksa bana sıra geldiğinde 4 dakikada bana dediler ki çık dışarıda, hemen göndereceğiz belgeni. Ben dışarıya çıktım ama artık hani belgem çıkacak, onun rahatlığıyla. Şurada görebileceğiniz <laughs> elimde sodamla bir poz verdim. Çünkü ilk defa birazcık rahatlamıştım. Yani o midemdeki kasılmalar ve ağlama krizlerim durduğu için yüzümün gözümün haline bakmayın. Akşamdan beri ağlamışım, o haldeyim. Ben o halde vesikalık ve biyometrik fotoğraf verdim. <laughs> Lütfen. Ve o elimdeki sodayla o pozumu orada görebilirsiniz. 20-25 dakika kadar bekledik orada ve bana dediler ki seyahat belgeniz çıktı. Bana pembe renkli böyle şurada görebileceğiniz bir pasaport verdiler. Geçici pasaport diye evime dönebilmem için. Mutluluktan ayaklarım yere basmıyor. Böyle uçarak yürüyorum. Yani böyle her bir adımımda biraz daha uçuyorum Alper'le birlikte. Stres anında tabii ki kocamı biraz kırmıştım, biraz üzmüştüm, ona birazcık patlamıştım. Ancak ondan hemen özür diledim. Dedim ki yani hani şöyleydim böyleydim. O da zaten anlayışla karşıladı çünkü zor bir durumdaydım biliyordu. Bir de bana kalacaksın dediği için de zaten suçlu olduğunu da biliyordu. Sonra ama bırakmazdın değil mi beni? O bizim taksici abiyi aradık ve abi geldi. Ta Girne'ye geri dönmüş, Girne'den sadece bizi almaya geldi. O abiye de buradan yeniden çok teşekkürler. Yani 1000 kere teşekkür ettik ama yine ediyorum. Dedi ki önemli değil, ben sizi yetiştireceğim. Ve o pembe pasaportumu hep saklamak istiyordum. Ancak Türkiye'ye indiğimde o pasaportu elimden aldılar. Türkiye'de de ayrıca karakolda sorguya çekildim. <laughs> Ona da geleceğim. Apar topar bindim. Her pembe pasaport verdiğimde şeyde diyorlar ki pasaport kontrolünde kimliğinizi mi kaybettiniz? İşte pasaportunuzu mu kaybettiniz? Evet diyorum, hani kaybettim. Bindik, yeniden indik. Duty Free'den harika alışverişler yaptım. Tekrardan onları çekeceğim. İstanbul'a geldik. Ben pasaport kontrolüne girdim. Pembe pasaportu verince bir polis çağırdılar ve polis pembe pasaportumla birlikte beni aldı ve oradaki İstanbul Havalimanı'ndaki karakola götürüldüm. İçeriye soktular. Hani şimdi endişelendim biraz. Polise diyorum ki hani neden gidiyoruz? Pembe pasaportumun olması kötü bir şey mi? O bana diyor ki sakin ol, kötü bir şey değil. Sadece işte hani nasıl kaybettiğini, nerede kaybettiğini, kaçıncı defadır kaybettiğini falan soracak arkadaşlar. Birkaç şeye bakacaklar dedi sistemden. Neyse geldik. Böyle oturdum bir yere ama böyle hani endişeli oldum sanırım, gözlerimden okunuyor böyle böyle bakarken orada başka bir polis abi vardı. Böyle beni rahatlatmaya çalışıyor. Benimle muhabbet ediyor işte. Nereden geldin? Sıcak mıydı? Ne yaptınız? Ne ettiniz? Böyle beni bayağı o sakinleştirdi. Orada biraz sohbet ettik. İşte bu sırada nerede nasıl kaybettiğimi ya da nasıl kaybettiğimi düşündüğümü konuştuk. İşte daha önceden üzerime başka kayıtlı pasaport var mı? Önceden o pasaportumla nerelere gittim, ne yaptım? Bunları falan sordular böyle. O sırada da bilgisayardan sürekli bakıyorlar. Evet, şöyle bir şey varmış. Neden bunu soruyorlar? Arkadaşlar herhangi bir pasaportunuz varsa elinizde. Şimdi Kıbrıs'a giderken yurt dışına çıktığınız halde sadece kimliğinizle çıkabiliyorsunuz. Yani pasaport ibraz etmeniz gerekmiyor. Ancak ben kimliğimle çıktığım halde ve kimliğimi kaybettiğim için eğer üzerime kayıtlı bir pasaportum varsa, diyelim 10 yıllık pasaport çıkarttınız bir sürü para verip pembe pasaport çıkarttığınız için o pasaportunuz iptal oluyormuş. Biz bunu duyduğumuzda Alper'le dedik ki Ne? Yani sadece kimliğimi kaybettim ama 10 yıllık pasaportum da iptal olabilirdi. De. Vardır bir hayır. İyi ki pasaportumuz yoktu. Yani pasaport yeni çıkartmamıştık. Ve benim pembe pasaportuma orada el koydular. Orada bir tane belge imzaladım ve o pasaportumun adını pembe olduğu için ve böyle süslü pasaport olduğu için Pelinsu koymuştuk. Ancak Pelinsu orada kaldı. Ve hatıraları bizimle beraber kaldı. Daha sonra çantalarımızı aldık ve gecenin bilmem kaçında eve döndük. Arkadaşlar şu yaşadığım o günü, yani şu an aslında daha dündü yani bu dün. Dün sabah ben bu saatlerde anca daha işte yeni biniyorduk, uçağa doğru gidiyorduk. Birkaç saat önce yani oralarda koşturuyordum Kıbrıs sokaklarında. Bir yandan ağlayarak, bir yandan böyle kendimden geçerek. Ama sanki üzerinden 10 yıl geçmiş gibi hissediyorum. Öyle bir yorgunluk. Yaşadığım strese, yaşadığım olaya inanamazsınız. Ancak sürekli paylaştığım bu fotoğrafları Instagram'da da koydum. Bunlar şimdi birazcık geçecek. Gördüğünüz üzere çok güzeldi her yer. Çok güzel tatil yaptım. Aslında daha hani gezdik ama böyle bu kadar bugün çok fotoğraf çekilmiştik. Çünkü o gün kıyafetim daha düzgündü. Öteki günlerde o kadar süslenmemiştim. Çok güzel bir tatil geçirdik onun dışında. Ben Kıbrıs'ı çok sevdim ve yeniden imkanım olduğunda, müsait olduğumda yeniden gitmeyi çok istiyorum. Belki koronavirüs günlerinde gitmek biraz zorlaştırdı işlerimizi. Zaten korona olduğu için böyleydi yani işler hem çok sıkışık, herkes daha az çalışıyor, araba yok. Ancak şöyle bir şey, kalabalık da yoktu. O yüzden sahile gittik. Koca bir sahil sadece bize ait. Kimse yok. 4 kişi falan vardı bizden başka. Kocaman denizde istediğimiz gibi hareket ettik, istediğimiz gibi yüzdük, eğlendik, oynadık. Onun dışında dediğim gibi kalabalık olmadığı için artıları da vardı, eksileri de vardı. Instagram'da beni takip eden herkes benimle birlikte bunlara ortak oldu. Eğer beni Instagram'dan takip etmiyorsanız lütfen takip edin. Yaşadığım bu tür şeylere ki benim başıma böyle şeyler bol gelir. Benimle beraber takip edebilirsiniz, bakabilirsiniz. Beraber daha çok umarım eğlenebiliriz. Beni izlediğiniz için, videoda beraber olduğunuz için, güzel dilekleriniz için, yani 1000 kişi de yazdı orada bana çok dua ettiler hani inşallah hallolur diye. Hepsi için çok teşekkür ederim. Beni çok mutlu ettiniz, yalnız olmadığımı bir kere daha hissettirdiniz. Bir sonraki videomda hepinizle görüşmek üzere. Hoşça kalın.